Hepimiz doğayı özledik. Gökyüzünü, mavileri, bulutları, çiçekleri, ağaçları. Ama yakındır dışarı çıkacağımız zamanlar. O çiçekle buluşmalarımız. Yeniden doğaya dönüp çiçeklerle buluşacağımız zaman. Yeniden sokaktaki hayvanlarla buluşacağımız zamanlar. Kedilerle, kuzularla ve köpeklerle. O meydanları tekrardan dolduracağımız zamanlar yakındır. Kız Kulesi'ni, Galata Kulesi'ni göreceğimiz zamanlar yakındır. Kanlı ayı izleyeceğimiz zamanlar. O sisinde kaybolmak doğanın ve gezilerimiz çeşitli yerlere yakındır. Biz artık doğanın güzelliğini göreceğiz. Seyahat ederken uçaklarda dağlarını tekrardan izleyeceğiz ve yine doğaya döneceğiz. Çıkacağız dışarılara, semayı seyredeceğiz ve çeşitli yerlere gidip oranın güzelliklerine kapılacağız. Güneşi, karı, her şeyi tekrardan göreceğiz. Yakındır. Ama şu anlık birazcık daha sabır. Biraz daha evde kal Türkiye.